Arkadaşlar ben Master, ben Master Gamer'den Eren. Bugün ee, anam ses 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 sıfır. E, bugün May dördün yirmi bir ilk videosu karşınızdayım arkadaşlar. E, bu oyunu ben küçükken ne oynardım ben? Birini oynardım, ikisini oynardım. Şimdi dördü çıkmış yani, üç falan. Baya güzel. Ee, bölüm arkadaşlar böyle tanıtım olacak. Bir iki üç bölüm falan çekerim ben bunu. Ee, baya güzel yapmışlar. Aha. Ha. Anladım. Arkadaşlar bu bunu e, sizi yani sizin e, anlatmak için bir indirirsiniz ya, e, nasıl yani oynanacağını anlatmak için e, size bunu göstereceğim arkadaşlar. Uykusu mu gelmiş? Kapatalım şunu. Hmm. Tabi normalde bu böyle olmaz yani, sadece göstermek amacıyla şey yapıyorlardır. Basalım da senin gözlerin neden bu kadar büyük? May olsun ya, böyle hiç uğraşamam. Ee, güzel. Bu neymiş, yumurta? Aa, ölüyor musun? Ne yapalım lan? Aa, ne ne bu? Ha, ne yapalım bunu? Ne yapacağız bunu? Hoppa. Ne yapalım yumurtaları? Koleksiyon, kolek yumurta koleksiyonum var. Ne salla. Balık. Bu ne? Ha. Böyle yem alacağız. Hmm. Neyse. Arkadaşlar bu oyunu size e, yani belki indirirsiniz. E, indirdiğiniz zaman e, bu ne nasıl nasıl ne anlama geldiğini e, öğretmek için, anlamanız için. Yani hem de bu oyun yani ben küçükken çok oynardım buna, böyle güzel bir oyun. Şunu oynayalım, bu neymiş? Abi iki de bir yandan döktürüyoruz ya. Vay güzel. E bu şey gibi. E, ne olduğunu bilmem de unuttum. Lola, oh, olololo, ololo. Aa, oba. He, toplayıp da çalışacağız.
Bu ne lan? Ha. Anladım. Dur. Şu topları şöyle tut. Ha. Çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar kesinlikle bu oyunu indirin. Çok güzel yapmışlar. Ha. Çok güzel yapmışlar ya. Ne bu ne? Ya bu kese kağıdına bastım da inşallah bir şey olmaz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi e, oyunu en son bakıyorduk. Ee, burayı bitirdik. Şu piyano neymiş? Bu piyano oyun, oyun şeysi galiba ya. Şöyle biraz sesini açalım. Tam açalım da. Kulaklık takanlar rahat. Aa, rock and roll. Tamam. Hem siz sağır olmayın hem ben sağır olmayayım. Ee, böyle. Güzel yapmışlar. Wow. Ben rock and roll'um. Gitar. Akdeniz akşamları bir başka oluyor.